Bunlar da ne? Mandal mı? Çamaşır mı asacağız? Sizi şapşal çocuklar. Onları üstünüze takacaksınız bakın. Bakalım 30 saniyede kaç tane takabileceksiniz? Beyler, mandalları takmaya başlayın. Ay bu acıtıyor ama. Kaşlara yapma. Daha ne kadar sürecek bu? O kadar da kötü değilmiş. Gerçekten hiç o kadar kötü değilmiş. Yüzü hissiz mi ne? Gözünü bile kırpmıyor. Brian'ın yüzü o kadar kaplanmadı. Bunu nasıl yapıyor ya? Bir saniye kaldı. Of ya. Buna değmedi. Yüzüm boş yere zonkluyor. Bu ev partisi de bayağı hoş. Hey, bu kız da ne zaman geldi? Nefesim idare eder. Selam Sofia. Seni burada görmek ne güzel. Brian yaklaşıyor. Ah, selam. Bunun derdi ne ya? Sofia baksana. Adam'ın kızı kapmasına izin veremem. Hey, buraya baksana. Bir dakika daha konuşuyorduk Sofia. Ha? Hey. Ne? Siz yarışmak mı istiyorsunuz? Alın o zaman. Çift katlı cheeseburger ister misiniz? Nefis görünüyorlar. Hey! Yemeğe başlayabileceğinizi söylemedim. Kuralları bilmiyorsunuz. İşte karşınızda 30 saniye kapışması. Yarışmaya hazır mısınız? 1, 2, 3, başla! Brian mı kazanacak? Yoksa et yeme şampiyonu Adam mı olacak? İşte olay bu. Hadi tek lokmada halledeyim. Bundan daha hızlı yemelisin Brian. Hadi Adam. Çok yaklaştın. 3 saniye daha kaldı. Anlaşılan yavaş ama istikrarlı olan yarışı kazandı. Hala nefes alabiliyor musun Adam? Peki kim kazandı Sofia? Havalı ve kendinden emin Adam mı? Yoksa her zaman tatlı Brian mı? Of, bu çok zor ya. Hey, o da kim? Onu daha önce hiç görmedim. Aniden içim pırpır etmeye başladı. Görüşürüz çocuklar. Anlaşılan yine yayan kaldık.
Ay, bu sizin ilk buluşmanız mı? İşi kızıştırmak için romantik bir atıştırmalıktan iyisi yoktur. Marshmallow ve bal isteyen? Aç bakayım ağzını. Hey, o sana değildi Brian. Katılmamda bir sakınca var mı? Hiçbir şey ortamı uzun bir hikaye kadar bozamaz. Rahatsız ettiğini anlamıyor mu? Hep saçma sapan hikayeler anlatır. Kimse ilgilenmiyor kardeşim. Ne yapacağız şimdi? Ben biliyorum. Haince ayakkabı kapışması. Kulağa eğlenceli geliyor, değil mi? Hiç bir ayakkabı dolusu bala basmanın nasıl olacağını merak ettin mi? Of, berbat bir şey olacak. Pekala, işte hazırlar. Hadi şunu deneyelim, ha? İşler tatlılaşmaya başladı bile. <laughs> Vay canına. Bal taşkını. Eminim içi yumuşacıktır. Şunu duydunuz mu? Arılar! Kaçın! Ha, arabaya bak. Köprüyü geçebilecek mi acaba? Ha, şu. Bu düşündüğüm şey mi? Aa, bak geç kalmışım. İyi denemeydi Brian. Ama şimdi haince ayakkabı kapışması zamanı. Ver bakalım ayakkabıyı. Umarım yulaf ezmesi seviyorsundur. Çünkü bir ayakkabı dolusu yulaf ezmen olacak. Iy! Daha iştah kapatıcı görünebilir miydi acaba? Oo, lütfen ama hayır. Evet. İşte neredeyse hepsini koydum. Bu da büyük sona yaklaştık demektir. Umarım hala sıcaktır. Evet, sıcak ve iğrenç, tamam mı? En berbat his bu olmalı. Sızmaya da devam ediyor. Tamam, bitti. Bir daha hapşırmayacağım. İntikam tatlıdır. Ve şansına şimdi bir de ders var. Hadi gidelim. Bak kızlar nasıl sıkı çalışıyor. Ama biraz dikkatleri dağılacak. Selam kızlar. Bu tuhaf koku da ne? Aman tanrım. Kahvaltı sever misiniz? Brian kahvaltısını üzerinde taşıyor da.
Hadi seç şu kılıcı, kazanmak üzereyim. Hey Kevin, biraz pizza aldım. Olamaz bozukluklarım. Ay pardon Amy. Öf, şimdi hepsini toplamam lazım değil mi? Ay hey, bu tırnaklarla hiçbir şey tutamıyorum. Ah, yardım edeyim o zaman. Uzun tırnaklar olmadan çok daha kolay. Pekala, artık yemeğimizi yiyebilir miyiz? Zenginim. Hayır efendim, ben zenginim. Sökül. Hayır, yine düşürürsen ben de daha güvendeler. Bir şey bana diyor ki Kevin bunu fena ödeyecek. Hey Kevin, beni özledin mi? Sessiz olsan iyi olur Amy, her an uyanabilir. Anlaşılan burada ikimizden başkası yok. Amy dikkat et, uyanıyor. Aa, az kalsın yakalanıyordum. Rüyalar alemindesin değil mi Kev? İyi. Kevin'a iyi bir ders verme zamanı. Olamaz. Amy ne yaptı acaba? Of, yine kanepede uyuyakalmışım anlaşılan. İyi uyumuşum ha. Neyse, kalkıp okula gitmeye hazırlanayım. Kevin, bir şey sanki biraz farklı gibi. Amanın, uykumda manikür salonuna mı gitmişim? Bunlar nereden çıktı ya? Günün bayağı ilginç geçeceğe benziyor dostum. Amy arıyor. Ben bunlarla telefonu nasıl açacağım? Bekle Amy, uğraşıyoruz burada. Bu şeylerle nasıl kaydırıyorlar? Dur dirseğimle deneyeyim. Yok, olmuyor. Ah, oldu. <laughs> Yeni tırnaklarını sevdin mi? He, evet ama ne komik. Yani komik aslında. Bu en berbat gün. Anlaşılan ders bitmiş ve eve dönme zamanı gelmiş. Hey, bu çocuk düşüyor ya. Olamaz. Eve otobüste dönmemiz gerektiğini biliyordum. Tamam, bir şey yok. Şunları bir bağlayayım da. Yardım gerekebilir Kevin, hadi ama. Hadi. Bağcıkları şuraya takayım, kimse aradaki farkı anlamaz. Oo, kaç kilo kaldırsam? 25 kilo mu? Oo, ağırlık kaldırmalıyım. Niye bu kadar zor ya? Pekala, düşük ağırlıklara geçeyim en iyisi ha. Hah, bu daha uygun. 2,5 kilo. Çok iyi. Pekala, başlayalım. Ağırlık kaldırırken en önemli şey olayın içine girmektir. Nefes almaya devam et ve odaklan. Vay Kevin, harika yapıyorsun. Ah, kolum ne de zayıf. Ne gerek vardı şimdi buna? Barfix çekmek kolay olmalı değil mi?
Bir barfix bile çekemedin ya. Çekemiyor olabilirim ama en azından vücudumu güçlendirebilirim. Of, bu sandığımdan daha zormuş. Yardıma ihtiyacın mı var kardeşim? Hadi çık şuradan. Şunun nasıl yapılacağını sana göstereyim. Tanrım, Vicky'nin benden daha güçlü olduğuna inanamıyorum. Hadi kaslar, oralarda bir yerlerde olduğunuzu biliyorum. Demek yeterince güçlü olmadığımı düşünüyor, öyle mi? Dur şuna bir oyun oynayayım. Hey Vicky, bugün yakıyorsun demek ha? Yo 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 yo, şimdi değil. Bayım durun. Amma da iyiymiş ha. <laughs> Yakalayın onu, bana bunu o yaptırdı. Pardon. Arkadaşların seninle takılırlarken bile durmadan telefonlarıyla mı ilgileniyorlar? Kabul et Kevin. Ne dersen de onu elindeki şeyden koparamazsın. Bir dakika. Vicky'nin ilgisini neyin çekeceğini biliyorum. Vicky. Yerler lav oldu. Ha? Aman tanrım. Nereye kaçsam? Az önce çöpe attığım büyük bir çöp bidonu vardı. Çabuk olsan iyi edersin canım. Vicky, gerçekten oraya tırmanacak mısın? Ah, sıkıştım. <laughs> Hey Vicky, çabuk olsan iyi olur. Lav sana doğru geliyor.